Burası Şırnak. Burası Şırnak. Bizler Meteler. Bizler Meteler. Cudi'de. Cudi'de. Besta'da. Besta'da. Gabar'da. Gabar'da. Faraşin'de. Faraşin'de. Erkekçe dövüşmenin. Erkekçe dövüşmenin. Silah ile. Silah ile. Kardeş olup savaşmanın. Kardeş olup savaşmanın. Adına. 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 Meteler denir. Meteler denir.
Yaklaşık 3 yıldır terörle mücadelede önemli bir yeri olan Şırnak Meteler Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı'nda görev yapıyorum. Bayram bizim için mutluluk, özlem, hasret, her şeyden önce anne baba sevgisini. Urfa bildiğiniz üzere peygamberler şehri ama her yerde olduğu gibi orada da sabah namazı yani bayram namazı kılınır. Kabristanlara gidilir. Şehitlikler mutlaka ziyaret edilir. Aşiretin reisi yani aşiret büyüğü bu konuda öncülük eder. Büyük sofralar kurulur, hoş muhabbetler yapılır, sohbetler yapılır. Dargınlar mutlaka vardır, dargınlar barıştırılır. Peygamberlerin makamları, Hazreti Eyüp'ün, Hazreti İbrahim'in makamı, bunlar ziyaret edilir.
Bu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın yapısına.
Bütün ailemi özledim. Annem, babam, kardeşlerim hepsini özledim. Bir de memleketimde olmayıp kendisi Yozgat'ta olan kız arkadaşım var, yakında nişanlanacağım olan. Bir de o bekliyor beni. Kısmet olursa Allah'ın izniyle yakında kavuşmamız nasip olur.
Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Bu bayram yanlarında olamadım. İnşallah bir dahaki bayram yanlarında olurum Allah izin verirse. Annemin, babamın, kardeşlerimi buradan selam yolluyorum. Bütün memleketime, bütün Urfa'ya selam yolluyorum buradan. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayını nihayete erdirdik. Ben buradan bütün İslam aleminin ve yüce Türk milletinin, yüce milletimizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. 3 yıl zaman içerisinde burada başta Şehit Mehmet Üsteğmen, Şehit Mehmet Çiftçi, onun ruhu şad olsun. Şehit Uzman Çavuş Turgut Kurtçu, Şehit Uzman Çavuş Efe Osman Apaydın ve geçen yıl Gabar'da Mayın EYP olayında gazi olan Gazi Hüseyin Çakmak kardeşime buradan selamlarımı gönderiyorum. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Ve ailelerinin bayramı mübarek olsun özellikle. Gözler arkada kalmasın. İntikam yani soğuk yenen bir meyvedir ve biz bu konuda çok kararlıyız. Allah'ın izniyle bu bitene kadar mücadele edeceğiz yani.
Vatan borcudur. Vatan borcudur. Namus borcudur. Namus borcudur. Öderiz. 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 Meteliğiz. Allah sizi korusun. Amin.